Öğrenci arkadaşlarımızın okulun neresinde olursa olsun namazı hep hatırlamaları için bir namaz afişi hazırlandı. Şimdi namaz afişimiz ile ilgili bilgiler verelim. Afişimizin başlığı Haydi Namaza Haydi Kurtuluşa'dır. Sol tarafta ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'nın içinde yer alan Kubbetü's Sahra yer alır. Sağ tarafta ise ebedi kıblemiz olan Mescid-i Haram'ın içinde yer olan Kabe bulunmaktadır. Orta tarafta namaza davet vardır. Sevgili arkadaşlar, unutmayalım, cennete giden yol namazdan geçer. Bundan dolayı namaz vakti geldiğinde abdestlerimizi alıp her şeyden çok sevdiğimiz Rabbimizi anmak için mescide koşalım. Geç kalmayalım. Sol tarafta cuma namazı ile ilgili ayet vardır. Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığınız zaman hemen Allah'ı anmaya koşun ve işi gücü bırakın. Eğer bilmiş olsanız elbette bu sizin için daha hayırlıdır. Cuma suresi dokuzuncu ayet. Sağ tarafta namaz ile ilgili genel bir ayet vardır. Namaza özenle kıl. Kuşkusuz namaz çirkin işleri ve kötülüğü yasaklar. Allah'ı anmak her şeyden önemlidir. Allah yaptıklarınızı bilir. Ankebut suresi kırk beşinci ayet. Orta kısımda namaz aşktır vazgeçme, beş vakit buluşma. Devamında namazın faydaları ve namazı niçin kılarız ile ilgili bilgiler yer alır. Namazın faydaları: İnsanı Allah'a yaklaştırır, manevi dünyamızı zenginleştirir, bedeni sağlıklı yapar, temizlik alışkanlığı kazandırır, zamanımızı iyi kullanmayı öğretir, davranışlarımızda bilinçli olmamızı sağlar. Namazı niçin kılarız? Allah emrettiği için, Allah'a yakınlaşmak ve ona olan saygı ve sevgimizi göstermek için, Allah'ın bize verdiği sayısız nimetlere şükretmek için, Allah'ın rızasını kazanmak için. Devamında namazın farzları ile ilgili bilgiler yer alır. Namazın farzları on ikidir. Dışındaki farzlar altıdır. bir. Hadesten taharet. Abdestsiz isek abdest almak, cünüp isek gusül almak. iki. Necasetten taharet. Bedenimizde, elbisemizde ve namaz kılacağımız yerde pislik varsa temizlemek. üç. Setre avret. Vücudumuzun örtülmesi gereken yerleri örtmemiz erkeklerde göbek ile diz kapağı arası, kadınlarda el, yüz ve ayaklar hariç vücudun her yeri. dört. İstikbal kıble. Namazı Kabe'ye dönerek kılmak. beş. Vakit. Her namazı kendi vaktinde kılmak. altı. Niyet. Namaza başlarken hangi namazı kılacağımızı bilmek ve bunu söylemek. Beş vakit namazı rekat sayıları ise şu şekildedir. Sabah dört rekat, öğle on rekat, ikindi sekiz rekat, akşam beş rekat, yatsı on üç rekat. Günde bir saat Rabbine ayır ifadesi.
Dikkat çekmektedir. İçindeki farzlar altıdır. bir. İftitah tekbiri. Namaz başlarken te- tekbir almak. iki. Kıyam. Namazda ayakta durmak. üç. Kıraat. Namazda Kur'an okumak. dört. Rükû. Namazda ellerin diz kapağına erişecek kadar eğilmek. beş. Sücud. Ayaklar, dizler ve ellerle birlikte alnı ve burnu yere koymak. altı. Kaide-i ahire. Son oturuş. Yani namazın sonunda Ettehiyyatü'yü okuyacak kadar oturmak. Afişimizde namaz ile ilgili şu hadis de yer alır. Cennetin anahtarı namazdır. Hadisi şerif. Afişimiz en son şu ayet-i kerimeyle son buluyor. Şüphesiz ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. Öyleyse yalnızca bana ibadet et ve beni zikretmek için dosdoğru namaz kıl. Taha suresi on dördüncü ayet.